Öşür farz mıdır, vacip midir?
Yolcunun kurban kesmesi gerekir mi? Yolcuya kurban kesmek vacip değildir. Ancak kestiği takdirde büyük bir sevap kazanacaktır. Yolcu, seferi olan kişi kurban kesmekle mükellef sayılmamaktadır. Kesmesi halinde bundan dolayı büyük bir sevap kazanır. Kişi kurbanını ikamet ettiği yerde kesebileceği gibi bayram dolayısıyla başka bir sebeple gitmiş olduğu yerde, başka bir şehirde ve ülkede de kesebilir. Seferi olması kurban kesmesine ve kestiği kurbanın makbul olmasına engel değildir. Seferi iken kurban kesen kimseler bayram günleri içinde memleketlerine dönerlerse yeniden kurban kesmeleri de gerekmez. Yine kurban bayramının başında mukim iken, yani ikamet halindeyken, yolcu değilken sefere çıkarsa yine buna kurban vacip olmaz. Sefer halindeyken kurban kesmeyip bayram günlerinde memleketlerine dönenlerin ise kurban kesmeleri vaciptir. Çünkü henüz kurban bayramı geçmemiştir. Bayramın üçüncü günü akşam ezanından önce dönmüşse o kişinin kurban kesmesi yine vacip olur. Başta Şafii mezhebi olmak üzere kurbanın sünnet olduğu görüşünde olanlara göre, kurbanı müekket sünnet kabul eden fıkıh alimlerine göre seferilik durumunda da kurban kesmek yine sünnet-i müekkededir ve sevabı çok büyüktür.